Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Yüce Mevla Kur'an-ı Kerim'inde Lokman Suresi on dokuzda şöyle buyuruyor. Yürüyüşünde ölçülü ol, sesini yükseltme. Çünkü seslerin en çirkini eşeğin anırmasıdır buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, nezaket güzel bir sözle yaralı yüreklere tesirli bir ilaç sunmaktır. Beşeri ilişkilerde sevgi, saygı ve şefkat, şefkat ve merhamet kuşanmaktır nezaket. Sözün en güzelini, davranışın en zarifini seçmek, güler yüzlü, tatlı sözlü, yumuşak huylu ve ağır başlı olmaktır. Tam anlamıyla bir nezaket ölçüsü bunlar. İslam nezaket dinidir. Yaşına, cinsiyetine, sosyal statüsüne bakmaksızın insanı hayatın merkezinde oturtur ve ideal toplumu onunla inşa eder. İnsan sosyal bir varlık olduğu için yaşamını başka insanlarla paylaşmak durumundadır. Hayatı başka insanlarla paylaştığımız sürece söz ve davranışlarımızı düzeltmek, düzenlemek zorundayız. Muhatap olduğumuz insanların doğru duygu ve düşüncelerini gözeterek hareket etmek durumundayız. Her bir Müslüman evinde, işinde, okulunda, sosyal hayatın bütün alanlarında bir rol model gibi davranmalı. Nezaketi, özeni, anlayışı elden bırakmamalı. Yapay, e, irkicikli davranışlardan uzak durmalı. İnsanları kırmaktan kaçınmalıdır. Çünkü o inandığı dinin temsil ettiği değerlerin temsilcisi olduğunu unutmamalıdır kardeşlerimiz. İşin özü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaşadığı gibi yaşamak, onun hayatını kendimize örnek edinerek yaşamak en güzelidir efendim. Ee, nezaketli insan olalım, nazik olalım, insanları kırmayalım, insanlarla güzel geçinelim. Selamun Aleyküm, hayırlı günler.